Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım aklınızdaki kişi neler hissediyor? Hmm. Bir savunma mekanizması şu anda ilk etapta baktığımız üzere geliştirmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Oo, şöyle söyleyebilirim. Bakın bu kişinin sizinle ilgili evet romantik duyguları var. Hatta bakın ağlayarak resmetmişler burada e, kadın figürünü. Tabii burada kadın ya da erkek olmasına odaklanmıyoruz. Ee, böyle ama sanki ya bir şeye kırılmış ya bir incinmiş ya böyle bir belki de kıskanmış, kıskanmış olabilir, bir tribe girmiş olabilir. Ya da bir noktada belki aranızda kiminiz için yasak aşk vardır, kiminiz için şu anda ya da geçmiş olanlar küslük ya da kırgınlık vardır. Bir yandan böyle bir sanki bir savunma içgüdüsü ama bir yandan da böyle hem romantik duygularla birlikte bir ağlamak, sanki e, kaçan bir aşka ağlamak, sanki ne bileyim e, yasak bir aşka ağlamak. Hani böyle bir durumda gibi gözüküyor arkadaşlar aklınızdaki kişiye baktığımız zaman. Yani evet duygular var ama bu duygularla ilgili üzgün bir enerjisi var ya. Ne bileyim beni yanlış anladın diyor olabilir. Aranızda gerçekten gerginlik olanlar olabilir. Bir eğer sözlü bir durumunuz varsa burada bir anlaşmazlık durumu söz konusu olmuş olabilir. Evet sanki bakın burada böyle sanki yolunda yani sizinle ilgili böyle bir hayalleri var bu kişinin. Tamam mı? Bir takım istekleri var. Fakat bu hayaller ve isteklerle ilgili böyle bir yani sanki elinden kaçmış, fırsatı kaçırmış, böyle bir kalbinde bir yara var gibi. Sanki pişmanlıkları var. Özellikle geçmiş olanlar için arkadaşlar çok büyük pişmanlıkları olabilir gibi gözüküyor. Bu pişmanlıklar ve üzüntülerle başa çıkmaya çalıştığı bir süreç içerisinde olabilir gibi gözüküyor. Yani sanki böyle bir kalp var, yaralı bir kalp var ve bunun iyileşmesi lazım gibi.
Anlatabildim mi? Sanki bir şey e, ummuş ama hani bu ilişkiyle ilgili hani elde edememiş ya da zaten hiç başlamamış ilişkiler için hani başından itibaren bir noktada hani umutlarını karartacak bir vaziyette aranızda bir ilişki dinamiği de tabii ki olabilir. Böyle bir durumda hissediyor kendisini şu anda bu kişi arkadaşlar. Ne bileyim bana umut vermiyor diye olabilir. Bana artık ya da onunla hiçbir ikinci şansım yok diyenler olabilir. Sanki ona erişememiş. Çok bir şey istemiş de hani olmamış ya da olmuyormuş gibi. Özellikle dediğim gibi pişmanlıklarla beraber bir şey var sanki. Bu kişide bir enerji var. Evet ve burada sanki bunu nasıl söyleyeyim? Bu enerjiyi geride bırakıp yeni sayfalar, yeni döngüler açmayı kucaklayamıyor sanki. Mesela şöyle düşünün, ayrılık yaşamışsınız, yoluna devam edemiyor. Kendini iyileştirmeye çalışıyor, kendini tamam işte bir şekilde belki düzeltmeye çalışıyor. Ama burada zorlandığını görüyoruz arkadaşlar. Hani gelen nasıl olursa gelsin vardır ya, onu aslında zorlanıyor onu yaparken. Tamam, hayat ne getirirse getirsin şeyini yaparken yoluna devam etmesi gerekiyor. Mesela yasak aşk başlamadan bitmesi gerekiyor. İşte burada yoluna devam etmekte biraz zorlanıyor gibi gözüküyor. Bir yandan böyle bir kendini koruma içgüdüsü, yani bana bakmıyor, yoluma devam etmeliyim ya da aramızda yasak aşk var, yoluma devam etmeliyim. Evet, bilinci var ama kolay değil gibi bunu göğüslemek, karşılamak. Hmm, burada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bu ilişki onun gözünde çok farklı. Siz, ne bileyim size karşı hissettiği duygular, ona yaşattıklarınız, otantiklik kelimesiyle birlikte bakın daha değişik, daha farklı, daha derin. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bunu zaten ileriye doğru gitse bile, hani gitmeye çalışsa bile öyle söyleyeyim, sanki o boşluğu hiçbir şey böyle dolduramıyormuş gibi. Her şey aynı, herkes aynı. İşte ne bileyim sahte yüzler, sahte ilişkiler ama burası farklı gibi bir duygu da olabilir. Bakar mısınız kılıç onlusu? Gerçekten bu kişide bir acı enerjisi var. Özellikle hele hele dedim ya, geçmişiniz olup size hata yaptıysa zaten onun ağırlığının altından kalkamıyor gibi. Bakar mısınız? Ağırlığının altından kalkamıyor dedim. Ee, sıkışmış bir eli kolu bağlı kalmış e, çaresiz bir kılıç sekizlisi var arkadaşlar. Bu kişi gerçekten yaralı gibi gözüküyor. Bu kişi gerçekten sizinle ilgili kendisini çıkmazda gibi hissediyor. Ne yapacağını bilemediği, anlatabildim mi? Çıkış yolunu bulmakta gerçekten zorlandığı bir enerji içerisinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Bakın Uğur kartıyla da birlikte burada aslında bitişleri anlatır. Yani burada ya başlamadan biten bir ilişkiniz olabilir ya da dediğim gibi yani bir şekilde gerçekten bir ilişkiniz vardır ve onun bitişini yaşıyor olabilirsiniz. Fakat bu bitişle ilgili kendi yoluna devam etmek, kendi ayağa kalkabilmek ya da bu ilişki başlamadan bittiği kabul edebilmekle ilgili açıkçası sıkıntılar içerisinde ne durumu değiştirebiliyor çıkmazda ne de kendi yoluna devam edebiliyor. Böyle bir enerjide arkadaşlar. Yani mesela tamam bittik mi? E, tamam o zaman yoluma devam edeyim, o da yok. E tamam madem bitmesini istemiyorum o zaman bir şey yapayım madem, o da yok. Arada hem kılıç onlusu hem kılıç sekizlisi kartıyla <clears throat> birlikte gerçekten zorlanan bir durumda olduğunu görüyoruz. Ay bakar mısınız ya? Yeniden inşa ve burada kule kartının karşılığı arkadaşlar. O kadar birbiriyle örtüşerek geldi ki ki burada yere düşmüş yaralı bir kılıç onlusu var. İşin içinden çıkamayan bir kılıç sekizlisi var. Bu kişi diyorum ya ne sizsiz yoluna devam edebiliyor ne de bu ilişkinin bu gidişatını yüz seksen derece değiştirebilecek, olumlu anlamda değiştirebilecek. Mesela hadi küstük barışalım. Bunu yapabilecek. Bakın güç ve basirette kendini hissetmiyor. Bir kılıç sekizlisi kartı ile birlikte arkadaşlar. Evet, rehbere ihtiyacı var. Yolunu kaybetmiş vaziyette zaten burada gördüğünüz gibi kılıç sekizlisinin de gözleri kapalı arkadaşlar. Yani şu an için bu kişi e, bitiş, başlamadan bitiş, bunu nasıl çevirebilirim? Buna nasıl güzel, olumlu anlamda bir değişiklik getirebilirim ki buna ihtiyacım var aslında e, dediği e, tam bir sıkışmış, sizde hani böyle tutuklu kaldım vardır ya, öyle bir enerjide gibi arkadaşlar. Ne bu ilişkiye hayrı var gibi şu an için ne kendine hayrı var gibi. Anlatabildim mi? Böyle bir durumda. Tılsım sekizlisi. Hmm. Şöyle bir kart daha. Büyük Arkana Mahkeme. Evet arkadaşlar, sizin hayatınızı toparlamak ya da verilen kararlarda ya da sergilediğiniz duruşta son derece kararlı bir duruş sergilemeye çalışan birini görüyorsunuz. Bunlar ulaştı mı? E, son derece e, kararlı birini görüyorsa bakınca. Mesela şöyle düşünün. Ayrılık mı yaşadınız? Tamam, bir şekilde kendinizi toparlamaya kararlısınız. Ne bileyim o yoldan geri dönüş yok ve çok da güzel ilerliyorsunuz. Örnek veriyorum arkadaşlar. E, ya da e, hiç başlamadan eğer bir yasak aşk varsa tamam. Yani onu evet olabildiğince kafanızdan çıkarmak için çaba sarf ediyorsunuz. Bunun olması gerektiğine inanıyorsunuz.
E, bir noktada hani o olmadan hayatınıza devam etme yolunda aldığınız kararlarda çok kararlısınız. Yani şöyle bir şey var sanki bakın. Kendisi sizinle ilgili böyle bir sıkışmış, ne yapacağını bilemeyen bir enerjideyken size bakınca temizlikte, bir arınmada, bunun için harıl harıl çalışan, anlatabildim mi arkadaşlar? E, kendini iyileştirmeye çalışan, kendini düzeltmeye çalışan, e, eğer bu bir örnek veriyorum, yasak aşk varsa mesela, e, tamam seni kafamdan çıkaracağım diye harıl harıl çalışan e, ya da hiç başlamamış, yasak da yoksa eğer ve ona mesela duygularınızı göstermeme konusunda son derece kararlı, ne bileyim iş arkadaşınız, okul arkadaşınızsa e, tamam bu böyle kalmalı diye, anlatabildim mi? Sizde daha böyle bir net bir düşünce, kendini ya da duygularını ya da kalbini arındırmaya çalışan, bir temizlikte, anlatabildim mi? Daha keskin, daha net e, düşünceler içerisinde olan ya da en azından bu yolda daha iyi fazla çaba sarf edebilen birini görüyor. Bakın sizin tılsım sekizlisinin çaprazında onun kılıç sekizlisi var. sekiz sayısı önemli ve bakın onda on var, yerde kalkamıyor acı çeken. Hemen sizde onun çaprazında iki tane ondan meydana gelen, bakın ayağa kalkmış, dirilmiş bir mahkeme var. Dolayısıyla size bakınca dediğim gibi burada birçoğumuz için evet başlamadan biten ya bitmiş bir ilişki var ve bu yolda kendinizi iyileştirmek ve arındırmak yolunda çok iyi yol aldığınızı ya da en azından gayretli bir şekilde çaba sarf ettiğinizi, kararlı olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ya da dediğim gibi az önceki senaryolarda da aynı duruşu sergilediğinizi düşünüyor arkadaşlar. Aynı. Evet bakın. Öğrenme, öğretme. Yani sanki böyle bir dersinizi almışsınız geçmiş olanlar için, bir şekilde geçmiş olanlar için. Şimdi tamam yaralarınızı sarıyorsunuz. Ee, bir daha ama atıyorum sana bulaşır mıyım? Aman bir daha böyle bir aşk yaşar mıyım? Hani tövbe dediğiniz bir enerjide olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ama yine geçmişiniz yoksa, yoksa mesela yasak aşksa tamam o ilişki içerisinde kalmaya devam etmeye karar vermişsiniz. Kendisini e, kafanızdan çıkarmaya karar vermişsiniz. Yanlış bir şeydi bu, hani olmamalıydı gibi belki de bir duruş sergiliyorsunuz, görüyor olabilir. Ya da yine hiçbir şekilde geçmişiniz de yok, yasak da yoksa belki de ondan önceki ilişkilerinden dersler almış, anlatabildim mi? Ve dolayısıyla e, kolay adım atmayan, karşıdaki kişiye kolay açılmayan, kendini belli etmeyen, enerjisini, arınmış enerjisini e, kolay kolay hani bozmaya hiçbir ilişkine yani izin vermeyeceği, daha aklı başında, kararlı birini görüyor olabilir arkadaşlar.
O sonsuzluk. Bakın. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Size bakınca sanki evet belli bir takım bitişler var. Belli bir takım belki de dönüşümler var. Ve siz de evet o bitişten sonra tırnak içerisinde kendinizi ayağa kaldırmışsınız. Ama diyor ki o ne kadar giderse gitsin, o ne kadar çaba sarf ederse etsin, bizim aramızda farklı bir bağın olduğunu düşünüyorum ben. Böyle düşünüyor. Belki de gerçekten birçoğunuz e, geçmişiniz olup hani başlamalı bitmeli, başlamalı bitmeli. Hatta böyle bir ilişki de yaşıyor olabilirsiniz. O yüzden sonsuz yani. Anlatabiliyor muyum? Bak aynı şeyin içerisinde gidip geliyorsunuz. Yine kendinizi birbirinizde buluyorsunuz. Tabii ki böyle bir durum yaşayanlarınız da olabilir arkadaşlar. Şuradan bir su içelim. <clears throat> Evet. Büyük Arkana, Kader Çarkı, Kılıç Beşlisi. Yani arkadaşlar bu kişi aranızda kavgalar, küslükler, kırgınlıklar, ego ne varsa bunların bir şekilde düzelmesini bekliyor ama bunun düzelmesini bekliyorsa öncelikle kendisinin de bir fedakarlık yapması lazım ama bu fedakarlığı yapmıyor bakın. Mesela şöyle düşünün, ayrılık gelip özür dileyecek, egodan gelmiyor. Ama kader çarkının bir noktada bu ilişkiye olumlu anlamda bir şeyler getirmesini bekliyor. Anlatabildim mi? Yani tamam ne yapalım, kader buymuş, mukadderat buymuş diye. Evet bir şekilde ilişkiyi e, ne denir ona, akışına bıraktı ama aslında evrenden olumlu anlamda bir şeyleri beklediği de bir durumda. Ama kılıç beşlisi o işte buna burnundan kıl aldırmamak diyebilirsiniz, ego diyebilirsiniz. Be, belki de hala onun da gerçekten diyaloğu olanlar için kızgın ya da kırıldığı bir şeyin gerçek anlamda yani sadece egonun da dışında olduğunu e, söyleyebilirsiniz. Ama içten içe bir şekilde bakın bu ilişkiyle ilgili ki savunmaya almış kendisini arkadaşlar. Sanki böyle bir e, bütün hal, hal ve hareketlerini kendisi, yani ona gitmek istiyorum, onun olmak istiyorum, aslında hal ve hareketlerini bir kontrol altına almış, kendisini bir savunmaya almış gibi gözüküyor Louis kartı ile birlikte. Ama bir yandan da bakın kader çarkıyla aslında içten içe bir şeylerin aranızda olmasını umut eden bir durumda gibi arkadaşlar.
Mesela şöyle bir konuda anlaşamıyorsunuz, bir inat var. Tamam, oradaki inadını hala devam ettiriyor. Hala geri adım atmıyor. Ama sonuç, yani işi bir kader, yani kaderimizde varsa olur. Tamam mı? Biz birbirimize aitsek bunun kader ispatlayacaksa olur diyen ama kendi e, o ne bileyim tavrından, uzak duruşundan e, geri adım atamayan bir durumda gibi arkadaşlar. Ya da aynı şekilde yasak aşk vesaire varsa ya da ilk kim adım atacak durumuysa da hani ben adım atmam o bana gelsin ama bir şeyler de olsun aramızda diye bekleyen, aslında bakın çaresiz, zannettiğinizden çok daha çaresiz ve bu durumun etkilerini hisseden bir durumda gibi. Evet, yani bu da aslında bir nevi kılıç altılısının karşılığıdır ve bakın burada da bir kılıç beşlisi var. Şu an için bu kişi uzakta, sakin limanlarda durmayı tercih ediyor olabilir arkadaşlar. Yine dediğim gibi kendini e, buradan bir savunma moduna alarak, bir böyle bir uzak durarak e, böyle bir modda gibi gözüküyor. Belki de uzakta durmanın kendisi için şu an için hayırlı olduğunu düşünüyor, yasak aşksa. Aa, bakar mısınız? Ama aşk var. Yani bu kişi aşk, sevgi, hoşlanma, tabii ki tanışıklık derecenize göre bu duygular çok fazlasıyla ve hali hazırda var olan, devam eden evet bir durumda. Ama o duygularla ilgili bakın kendini savunmaya almış ve tamam bakalım hani kaderimizde varsa olur modunda takılan bir enerjide gibi arkadaşlar. Büyük arkana dünya. Bakın aslında istediği yeni sayfalar, yeni döngüler sonuç itibariyle açabilmek. Ne demiştim? Ama ne demiştim? Ne sizden kafasını uzaklaştırabiliyor, ne kendi yoluna devam edebiliyor, ne buraya gelebiliyor diye. Aslında bu döngüden kendisi de çıkabilmek istiyor. Bakar mısınız? Kupa ikilisi kartıyla birlikte arkadaşlar. Çünkü çok derin, çok gerçek anlamda zaten burada da aşk kartımız çıktı. Bir ruh eşi bağlantısı var. Bu ruh eşi bağlantısı ile ilgili aslında bu çıkmazda olmak, ilerlememek, hele hele bitiş durumunu aslında kendi içerisinde de kabul edemeyen bir durumda gibi arkadaşlar. Yani aslında şöyle düşünün, işte kavuşmak istiyorum, birlikte olmak istiyorum, ne bileyim aslında hani e, yani burnumdan kıl aldırmıyorum ama aslında beni affetsin istiyorum. Anlatabildim mi? Bu duyguları gerçekten çok fazlasıyla yaşayan, yaratıcı, bolluk, bereket enerjileri, mutluluk enerjileri, işte aile, sevdikleri anlamına gelebilecek bir karttır o ir kartı arkadaşlar. Yani burada bir kavuşma, birlikte olabilme, bir bütün olabilme enerjisinde aslında yeni sayfalar, yeni döngülere doğru bakın ilerlemek istiyor.
Ama hep söylediğimiz gibi istekler, hani hayatlar ve hayaller vardır ya, aynı onun gibi bir durumda olabilir. Evet, yani ben şöyle düşünüyorum. Bu ilişki bu kişinin nefesini kesiyor arkadaşlar. Ne yapacağını bilemediği, aynı zamanda bir aşk sarhoşluğu, bütün duyguları, heyecanlı, heyecanı, gerginliği çok fazlasıyla had safhada yaşadığı, gerçekten sanki böyle bir nefesi tükenmiş, gerçekten nefesini hani ayaklarım yerden kesti, nefesim kesildi deriz ya, öyle bir enerjiyle birlikte çok çok yoğun duygular olduğunu söyleyebilirim. Ve e, bütün bunlarla <clears throat> beraber zaten kupa ikilisi kartı var. Bakın bu ayaklarını yerden kesen, nefesini kesen ilişkiyle ilgili aslında bakın ilerleyebilmek, mutlu bir enerjiye doğru ulaşabilmek istiyor arkadaşlar. Bakın dönüşüm. Zaten dünya kartı da yeni sayfalar, yeni döngülerdir. Bakın ilişkinin nefes aldığı, anlatabildim mi? Yine bu anlamda da bakacak olursak da birlikte olduğunuz, şöyle bir oh be hani rahat ettim denilebilecek, böyle mutlu, mesut, iki gönlün bakın bir şekilde birleşebildiği, kavuşabildiği bir durumda olmak istiyor arkadaşlar. Bakalım şöyle devam edelim. Evet, bir yandan da böyle bir çok zaten nefes nefes alma ihtiyacı var değil mi arkadaşlar? Nefesi kesilmiş. Açıkçası böyle bir panikten deli dana gibi bir durumda olduğunu ben şu anda bu kişinin düşünüyorum. Telaşlı, yeni bir başlangıcı ikinizin arasında başlatmakla ilgili çok büyük bir heyecan içerisinde olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu birçoğunuz için yeniden başlatmaktır ama evet bir kısmınız için evet yeni bir başlangıçtır. Bu başlangıcı düşündüğünde <laughs> dahi açıkçası nefesinin kesildiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu konuda çok heyecanlı olduğunu düşünüyorum. Ve dediğim gibi bu heyecanla birlikte, bu nefes kesilmesiyle birlikte yani aslında siz bunu görün ya da görmeyin, çok telaşlı, aslında oradan oraya koşuşturan, anlatabildim mi? Agresif, biraz böyle bir gergin, sinirli bir durum içerisinde de bir yandan olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Çok büyük bir tutku var aynı zamanda burada. Çok büyük bir sizin tarafınızdan o nasıl söyleyeyim ya, bir an önce böyle bir harekete geçme isteği, bir an önce, çünkü böyle bir hani sanki onu uyaran bir şey var. Onu uyaran bir şey de sizinle ilgili duyguları arkadaşlar. Ve bununla Böyle bir e, açıkçası işte nefese ihtiyacı olduğu durumda gergin, ne yapacağını bilemeyen, böyle bir şaşırmış, anlatabildim mi? Böyle bir durumda gibi arkadaşlar. Hemen bir bakalım bakalım şuradan da. Ama aynı zamanda çok e, nasıl söyleyeyim bu kartla birlikte, on kart ile birlikte arkadaşlar. Ya mesela şöyle düşünün. Instagram'da siz bir şey paylaşıyorsunuz, onu yanlış anlayıp gaza da geliyor olabilir. Aynı zamanda anlatabildim mi? Yani böyle bir çok aslında kendi içinde çok büyük bir devinim yaşayan, telaşlı, biraz kimileri belki de sinirli, agresif, her şeyden çabuk böyle bir etkilenen, bir kaşınızı kaldırmanızdan bir anlatabildim mi? Ama aynı zamanda tutkular ve e, özlemle birlikte de bunlar tarafından da çok büyük güdülenen, hani böyle bir durumda gibi sanki. Bakın, bir araya gelmeyi, birlikte olabilmeyi, yeni bir başlangıcı çok çok istiyor bu kişi arkadaşlar. Ve bak aslında bu da bir önceki sıradaki kupa ikilisinin bu destedeki karşılığıdır. Bu kişi sizinle bir araya gelmeyi yani hayal ediyor, düşünüyor, artık buna ne dersiniz? Ama dediğim gibi böyle çok aslında böyle bir agresif, biraz bazen sinirli, bazen gergin, bazen heyecanlı, aslında nefesi tükenmiş bir durumda gibi arkadaşlar. Ama niyeti sonuç itibariyle asıl istediği sizinle birlikte bir araya geldiğiniz ve durumun, aranızdaki enerjinin şifalandığı bir durumda olabilmek. Evet, şu hangi destemiz senden de alalım bakalım. Mikrofonun önüne bir şey, şöyle inşallah sesim gelmiştir. Ay bakar mısınız? Bakın arkadaşlar, ne demiştim şurada ben size? Hem yani şurada özellikle hem bu bağı hissediyor ama ne gidebiliyor ne gelebiliyor demiştim. Görüyor musunuz? Bu aranızdaki bağ çok kuvvetli. Belki bu bağ ile ilgili şu an için bir direnç sergilemeye çalışıyor değnek yedilisi kartıyla birlikte. Ama yani sonuç itibariyle öyle hani hemen direnç sergiledim demeyle oluyor mu bu işler? Demek ki olmuyor. Bu bağı hissettiğini görüyoruz arkadaşlar.
Ay bakar mısınız? Bak burada gözü kapalıydı, burada da ağzı e, kapalı maske var. Şu an için bu kişi sus pus vaziyette, gerçek duygularını, ne bileyim ne kadar acı çektiğini vesaireyi ya da özlediğini, birlikte olmak istediğini şu an için saklar bir vaziyette. Özellikle burada sizin gözünüzdeki değeri konusunda şüpheleri olabilir. Ya da işte hiç geçmişiniz yoksa işte karizmayı çizdirmemek, yasak aşk varsa vay be sen ben yaşa, yasak aşk yaşar mıyım diye belki de tepki göstermeniz ya da işte bir kavganız vardır, küslüğünüz vardır, hatasını kabullenmek. Her anlamda şu an için gerçek duygularını saklayan, çünkü tırnak içerisinde güya kendince saygınlığını korumak isteyen, egosunu, imajını bozuntuya vermemeye çalışan bir durumda gibi arkadaşlar. Ama kılıç sekizlisi ve kılıç onlusuyla gerçekten sıkıntılı bir durumda. Bakar mısınız? Bakın size bakınca başarı görüyor arkadaşlar. Ne demiştim? Gerçekten de e, işte kendini arındıran, şifalandıran, başarmış, başarıyor, o yolda ilerleyen, kararlı ya da e, birini görüyor olabilir demiştim hatırlarsanız. Ve bakın gerçekten de size bakınca ondan daha iyi, ne bileyim e, yoluna devam etmiş ya da onu onun, onun yanındayken daha kendine hakim olabilen, e, anlatabildim mi? Bu yolda emek veren, kararlı birini görüyor arkadaşlar. Evet, şimdi bakın, bak bak şimdi kader çarkındaki şeye bakın, saat gibi ve bakın burada da saat var. Şu an için arkadaşlar yine bak bir kılıç beşlisi, yüzü kurtarmak kartı gibi aynı. Bir nevi burada e, birlikte en azından olabilmeniz için kaderin, zamanın e, belki de işlemesini, doğru şartları getirmesini bekliyor. Kendisi bir adım atmaktansa arkadaşlar kendisini bir savunmaya almış vaziyette ama diyorum ya zaman, kader, doğru an, bunların gelmesini bekleyen bir durumda gibi arkadaşlar. Evet, bakın aslında bak şimdi ne dedi? Kupa ikilisi kartı ile birlikte yeni sayfalar, yeni döngüler açmak istiyor dünya ile birlikte. Ve bolluk bereketi simgeleyen bir kart vardı. Yine Run destemden arkadaşlar. Run destemizden. Bakın burada da potansiyel beceri gelişim. Görüyor musunuz? Bu kişi aslında bu ilişkiyle ilgili bir noktada gönlünüzce yaşanabildiği, ne bileyim yetenek burada sizi kırdıysa size affettirebildiği, ilerleyebildiğiniz ya da her anlamda bu ilişkinin üstesinden gelinebildiği ve gelişme, büyüme ve ilerlemeye doğru aslında gittiği bir durum içerisinde olmak istiyor.
Ha, şimdi burada bakın. Diyorum ya çok telaşlı, belki de gergin ya sinirli. Ama bir fırsat, bir şey bekliyor sanki. Bak yine kader kartıyla, kader kelimesiyle birlikte ve bir önceki de gelişim potansiyeldi. Bakın burada da bereket. Ve ne için? Şifalanmanız ve bir araya gelebilmeniz için arkadaşlar. Bu kişi gerçekten gergin, bu kişi gerçekten e, yanınızda olabilmek ve şifalanmak, birlikte olabilmeyi çok istiyor. Burada bu ilişkiyle ilgili şansınızın dönme olasılığı var gibi gözüküyor. Bir önceki sırada dedim ya büyümek, gelişmek, ilerlemek, yetenekler. Bunun gerçekten şans ya da kaderin etkisiyle birlikte, zamanın etkisiyle birlikte bu ilişkiden yana şansın olumlu anlamda dönme ihtimali var gibi. Dolayısıyla bu ilişkiyle ilgili bir birleşme, bir araya gelme olasılığı da aynı zamanda var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi şu an için karşınızdaki kişi her şeyden çok fazlasıyla etkileniyor. Hava, yani buluttan nem mi kapıyor derler. Hani öyle bir durumda ne yapacağını bilemediği, gergin, telaşlı bir durumda. Ama bu ilişkinin şansı dönebilir. Ay, bu ilişkinin şansı dönebilir. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.